Suriye'de terör örgütü Suriye Demokratik Güçlerine entegrasyon için tanınan süre doldu. Ancak S D G, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'den aldığı destekle entegrasyona direniyor. Bu süreç esnasında da bir başka terör örgütü olan DEAŞ'ı bahane etmeyi sürdürüyor. Teröristler kendileri olmazsa diğer terör örgütünün yeniden canlanacağını savundu. Son aylarda hayli artan bu açıklamaların ardından bitme noktasına gelen DEAŞ yeniden saldırılara başladı. İlk saldırı Suriye'de oldu. A B D askerlerinin içinde olduğu konvoy DEAŞ'lı teröristlerin saldırısına uğradı. İki A B D askeri ve bir A B D'li tercüman öldü. Bu saldırıdan üç gün sonra Avustralya Sydney'de bir plajda saldırı oldu. on beş kişinin hayatını kaybettiği silahlı saldırının terör örgütü DEAŞ'tan etkilenerek düzenlendiği polis tarafından açıklandı. Son olarak da Türkiye'de DEAŞ'lı teröristlerle güvenlik güçleri arasında sıcak çatışma yaşandı.
Operasyon sırasında DEAŞ'lı teröristler tarafından kahraman polislerimize ateş açılmıştır. Bu hain saldırı sonucunda maalesef üç kahraman polisimiz şehit olmuştur. Teröristlerin bulunduğu evde kadınlar ve çocukların olması nedeniyle operasyon büyük bir hassasiyetle yürütülmüştür. Adreste bulunan beş kadın ve altı çocuk sağ olarak tahliye edilmiştir. Çıkan çatışmada altı terörist ölü olarak ele geçirilmiştir.
İsrail'in özellikle Dürzi bölgesinde meydana getirdiği o ilk desteği ve çıkışından sonra S D G de pozisyon aldı ve İsrail'le birlikte yürümeye başladı. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nden aldığı desteğin yanı sıra S D G'nin İsrail'in sözünü dinler bir tavır içerisinde olduğunu kanıtlar ilk adımıydı. O süreden beri S D G hem Amerika ile ayrı hem de İsrail ile bölgesel politikalarda birlikte hareket eder bir çizgiye girdi. iki bin on beş yılında Amerika Birleşik Devletleri bütçesinden kendilerine sağlanan yaklaşık yılda iki yüz elli milyon dolar olan desteğin harcanması, silahlar vesaire bunlarla ilgili eğitimler, yapılanma programları hep DAEŞ bahane edilerek yapılmıştı. İşin başından beri Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de bulunma bahanesi veya meşruiyeti zaten DAEŞ idi. S D G bunu satın aldı, kullandı. İsrail'in de S D G'yi destekleyerek kendi alanında genişlemek için, politik anlamda gelişmeye açık olan alanları kullanmak için verdiği krediyi iyi kullanarak şu anda S D G'nin çoklu bir baskısı söz konusu. Sokaklara döktüğü insanların çeşidine baktığımızda ise Doğu Akdeniz'deki Lazkiye'den tutun da Irak sınırına olan Kamışlı bölgesine kadar olan Deir ez-Zor'da da, Rakka'da da çeşitli yerler, hatta Halep'te bile yaptıklarına bakılırsa halkı mobilize edip kendisinin pazarlık kozunu arttırmak, pazarlık daha iyi bir noktaya geleceğini tarif etmekle ilgili kendine göre bir politika yürüttüğünü görüyoruz. Bugünlerde bunların bir operasyon çerçevesi içerisine girmesinin tabii ki motive eden kimler varsa onları o tarzda bir çıkışların olduğunu görmekteyiz ki konjektüre bakıyor herkes diye düşünüyorum. S D G'nin de kendine bir inisiyatif alarak, bir konjonktürü koklayarak burada hareket ettiğini gördüğümüz gibi diğer terör örgütleri olarak işte DAEŞ'in bölgeye serpilmiş o kesimlerinden de hareket meydana getirerek kendilerine bir alan açma çabası olduğu düşünülebilir.
DEAŞ'ın bu saldırılarının S D G'ye zaman kazandırma adımı olduğu çok açık. Peki şimdi ne olacak? S D G istediği zamanı kazanacak mı? Suriye'de yeni yılda S D G'yi ne bekliyor?
S D G'nin ana patronu Amerika Birleşik Devletleri, çünkü onun maaşı oradan geliyor, silahı oradan geliyor. iki bin on beşten bu yana tutarsak yaklaşık on yıldan beri S D G'nin Amerikalı senatörler dahil siyasi yapılanmasına sahne olan çeşitli kesimler Kamışlı ve çevresinde birçok toplantı icra etti. Siyaseten de Suriye'yi bölme noktasında kendilerine vazifeler verildi. Şimdi Amerika'nın iki taraflı oynadığını görüyoruz. Bir tanesi siyasi Beyaz Saray tarafının üniter Suriye ile alakalı söylemleri var. Diğer taraftan ise CENTCOM'un, Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın burada hem İsrail'le birlikte yürüttüğü planları da düşünürsek Suriye'nin zayıf ve bölgede parçalı olarak kalmasını, işte bu önümüzdeki yıllarda karşımıza çıkacak Suriye denkleminde bizim söyleyeceğimiz şeyler yeni yazılacak anayasanın veya siyasi atmosferin parçalı bir yapıyla mı alakalı olacağı yoksa üniter yapıyla mı alakalı olacağı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin politikası üniter, bütün bir Suriye'dir. Ama S D G başta olmak üzere diğer terör örgütleriyle meydana gelebilecek, hatta etnik ve mezhepsel bir takım faaliyetleri düşünürseniz burada her şeyin olmasıyla alakalı bir yapı mevcut. Bunları zaman zamana alevlendirmek isteyenler hep olacaktır. Önemli olan burada Suriye'nin, Şam yönetiminin Amerika'nın şu anda söylem içerisinde politik olarak bir bütün halinde siyaseten devam etmesini öngörürsek burada Türkiye'nin de desteği burada olduğuna göre söyleyelim. S D G'nin entegrasyonunun bir şekilde olması gerekiyor. Ama bu bir takvim vererek değil, aynı zamanda işte karşılıklı görüşmelerle cereyan edecek gibi. Karşılıklı görüşmelerin olduğu dönemlerde bir takım sokak hareketlerinin veya eylemlerin olduğunu görmek hiç bize ters gelmesin. Amaç buradaki bir bütünlüğü korumak olmalı. Suriye'yi zor günler bekliyor. Hala öyle. Yani bu ilk e, Esad'ın kovulmasından itibaren olan süreci bekler, e, görürsek burada beklentilerin hepsi e, zaten e, riskli yapılar idi. Risk yapısı hiç çözülmedi.
Terör baronu A B D ve soykırımcı İsrail, kendi istek ve çıkarları için önce DEAŞ'ı, sonra da S D G'yi kurup büyüttü. Şimdi de ihtiyaç duyduklarında birini öne sürüp diğer terör örgütüyle hareket alanı açıyorlar. Bu kirli planlarıyla da ülkede kaos ve kriz çıkarıp hedeflerini hayata geçirmek istiyorlar.